Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İsmi mensup. Evet, aidiyet ismi, aitlik ismi. Türkçe'de geçmiş bir ekimiz var. Değil mi? Hanefi, Şafii, işte ne diyelim, ailevi diyoruz. Evet, bu tür o i ekleri genelde ismi mensuptur. Halebiyün. Bunu şeyle de karıştırabiliriz bazen. Benim zamiriyle dikkat edelim, karıştırmayalım. Hareketsiz metinde. Veya bazen Aliyün gibi kelimenin kendi y'si olabilir. Dikkat etmek gerekir. Evet. Farklı şekillerde tercüme edebiliyoruz. Bazen lı, li diye tercüme ediyoruz. Bazen e ait, e ilgili şeklinde isimden isim yapma eklerinden bir tanesi oluyor. Hâzel alimu halebiyyün. Bu alim Haleplidir. Câetil mer'etu dimeşkiyetu. Dımaşklı yani Şamlı kadın geldi. Dımaşk şu anda bizim Şam dediğimiz şehrin adı. Eski metinlerde ise Şam denilince şu anki Suriye bölgenin adı. Eddinul İslamiyyu. İslam dini. Değil mi? İslami din demeyelim tabi. İslam dini. Rahmetun lil alemin. Alemlere bir rahmettir. Zârana mühendisun ziraiyyun. Bizi bir ziraat mühendisi ziyaret etti. Şimdi ziraatle ilgili mühendis değil mi? Mühendis hesap yapan demek. Çok çeşitli alanlarda mühendis var. Onun türünü söylemiş olduk. Biz tabii Türkçe'de isim tamlaması olarak kullanıyoruz. Burada sıfat tamlaması olmuş oldu. Mühendisin sün ziraiyyün. Levnuhu zehebiyyün cemilun. Onun rengi altın sarısıdır. Güzeldir. V koysaydı atıf derdik. V olmayınca buna birinci haber, buna ikinci haber diyeceğiz. Zehebiyyün altından yapılma anlamına da gelir. Altın sarısı veya yerine göre altınla ilgili de olabilir. Yani bir madene mesela Türkçe'de kahverengi diyoruz ya, o mantıkla bir malzemeye nispet yası getirerek onun rengini ifade edebiliriz, değil mi? Mesela bünniyün kahverengi, bün kahve çekirdeği demek. İşte ramat kül demek, ramadiyün gri anlamında kullanılır. Huve aleviyyün nesebi. O nesep olarak Alevidir. Alevi kökenlidir.
Üstaduna raculun mekkiyun. Hocamız Mekkeli bir ridir, bir adamdır. İndehu taamulun ribeviyyun. Onda faizli bir işlem var. Değil mi? Ribe, faiz, riben, ribeviyyun faizli, faizle ilgili. Taamul de karşılıklı yapılan iş, işlem. Tabibu Türkiyyün, doktor Türktür. Hazel emru dünyeviyyün, dünyadan dünyeviyyün olmuş. Bu iş dünya ile alakalıdır, dünyevidir. İsmi mensubun tanımı ziyadetü ya in müşeddedetin. Şeddeli ya eklemektir. Meksurin ma kableha. Öncesi kesralı olan şeddeli ya eklemektir. Fi nihayetil ismi, ismin sonuna. Evet, mensubu ileyh diyoruz. Ya geldikten sonra da ismi mensup diyoruz. İsmi tasgirde de değil mi, mükebber ve musaggar diyorduk. Burada bu şekilde mensubu ileyh ve ismi mensup. Mısır'ın, Mısriyyun, Mısırlı, Şam'ın, Şamiyyun, Halebun, Halebiyyun. Müstamel nesebu liddelaleti ala eşya'eh. İsmi mensup, nesep, yası pek çok şeyi göstermek için kullanılır. Pek çok şeyi göstermek için. Mineha, onlardandır. El cinsu, değil mi? Uyruk. Şimdi Türkçe'de cinsiyet deyince farklı bir anlamı var. Arapçada cinsiyetün uyruk, değil mi? Türkiyyün, Arabiyyün, Fransiyün, Fransız. Mevtin, vatan, yani şehrimizi kastederek vatanımızı da söylüyoruz. Değil mi? Memleket tam Türkçesi. Memleketin nere diyoruz ya. Halebiyyün, Bagdadiyyün, Dımaşkiyyün oluyor. Dini veya mezhebi de ifade edebilir. İslamiyyün, Mesihiyyün, Yahudiyyün, hirfe, meslek, zanaat ifade eder. Ziraiyyün, ziraatla ilgili, zirai, ticariyün, sınaiyyün, değil mi? Sanayi ile ilgili, üretimle ilgili, ticaretle ilgili. Sıfatun mine sıfat veya başka türlü sıfatlar olabilir. Yani başka tek tek isim koymamış, toptan söylemiş. Zehebiyyün, altından yapılma veya altın sarısı. Fiddiyyün, Gümüşten yapılma, gümüş rengi de olabilir. Asliyün, asıl kök demek. Asliyün sıfat anlamındaki temel. Değil mi? İsim anlamındaki değil. Temel, başlıca. Evet. Tuhfezu ta'u te'nisi inde nisbeti. İsmi mensup yaparken müenneslik ta'sı düşürülür. Mekketün mekkiyün. Değil mi? Müzekkeri mekkiyündür. Ama işte bir kadından bahsediyorsak mekkiyetün deriz. Bunun çekimleri düzenli isim gibi olur. Talibun, talibani, talibune, talibetun, talibetani, talibatun gibi. Mekkiyün, mekkiyani, mekkiyune, mekkiyetün, mekkiyetani, mekkiyatun şeklinde düzenli bir şekilde çekilir. Daha önce sıfatı müşebbehenin iki vezni hariç düzenli çekilmişti. Mübalağalı ismi faillerin bütün vezinleri düzenli bir şekilde çekilmişti. Evet. El ismul mahtumu biyâin müşeddedetin. Şeddeli ya ile biten isimler ba'de harfeyni, iki harften sonra şeddeli ya ile biten tuklebul ya'ul ula, birinci ya vava vaven vava çevrilir. Evet. Harf isimleri müennes değil mi? Evvel yerine ula denmiş. Müennesi. İlk. Birinci ya vava çevrilir. Aliyyün aleviyyün olmuş. Evet. Bunun pek başka örneğinde bulamazsınız. Aliyyün aleviyyün. Tuklebul elifu, elif çevrilir ila vavin vava. Tabi bu illet durumları oluyor. Bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birer örnekle bilelim bunları. İnkâne sâliseten, eğer üçüncü harf ise üçüncü harf olan elif vava çevrilir. Riben ribeviyyün. Tuhdeful elifu inkânet rabi'aten fe eksera. Eğer dördüncü veya daha sonraki bir harf ise elif evet hasfedilir. Üçüncü elif, üçüncü harf ise elif ya vava çevrilir. Dördüncü ve sonrası ise düşürülür. Türkiye, Türkiyyün. Fransa, Fransiyün. Emrike, Emrikiyün. İnkânetil elifu rabi'aten, eğer elif dördüncü harf ise ve harfu thani sakinen, ikinci harfte sakinse caze en tekune vaven, vava dönmesi, vav olması, vava çevrilmesi caizdir. Ev en tuhzefe veya hasfedilmesi, düşürülmesi de caizdir. Evet, dünya kelimesi dünyevi de olur ki daha çok bu kullanılır. Dünyevi Türkçe'de de kullanıyoruz. Veya evet, Vava çevrilmesi veya hasfedilmesi dünyiyyün olabilir. Bunu pek duymazsınız arkadaşlar. Dünyiyyün de olabilirmiş. İnkânetil kelimetu ala vezni fe'ile. Fe'ile vezninde ise kelime tuhdeful ya'u ve ta'u. Hem ya'yı hem de sondaki kapalı ta'yı düşürüyoruz. Sonra y'yi ekliyoruz. Ya'sını ekliyor. Evet, ya düşürülür dedi. Evet, şu ya'yı düşürüyoruz. Şeddeli y'sini ekliyoruz. Evet. Sahifetün gazete, sahafiyyün gazeteci. Bedihetün bedehiyyün. Evet, bedihetün bedehiyyün. Yani bedihi ilimler denir. Hani böyle şeyden gelen, a priori, doğuştan gelen bedihi. Medinetün medeniyyün. Medine şehir, şehirli, medeniyi Türkçe'de kullanıyoruz. Aklınızda bulunsun. Bir de Ali el-Medini diye bir alim var. Bak Medinetün medeniyyün kullanılır. O alimin nispesi el-Medini'dir. Medeni ile Medine arasında şöyle bir fark var. Hazreti Peygamber'in işte hicret ettiği Yesrib şehri için geçerli bu. Medine aslen Medineli olanlara Medini, sonradan Yesrib'e, Medine'ye hicret edenlere de Medeni denmiş oluyor. Böyle bir ayrım da var. Aynı ismel mensub fîmâ yeti. İsmi mensupları söylüyoruz. İsmi mensup bulmak kolay. Şeddeli y'den bulacağız. Harekeli metinlerde çok kolay. Evet. Bunun müennesini belki şeyle karıştırabiliriz. O konuyu kitabımız işlememiş. Dikkat edin. Arabiyetün kelimesini cahiliyetün gibi sınai mastarla belki karıştırabiliriz. Ona dikkat etmekte fayda var. İsmi mensubu müennesi ile yapay mastar dediğimiz işte cahilun, cahiliyetün, işte talibun, talibiyetün gibi lık, lik anlamına gelen kapalı y ve t ekiyle karıştırmamak lazım. Nasıl ayıracağız? Sınai mastar isimdir. Sıfat olarak kullanılamaz. İşte cahil olmak, cahillik anlamına gelir. Ama cahiliye dönemine ait anlamında ise o zaman da sıfattır, değil mi? O zaman isim mensuptur diyeceğiz. Aynı kelime ikisi de olabilir hatta bazen. Cümlenin gelişinden anlayacağız.
Kur'an'ın Arabiyen müzekker. Evet. Ümmiyün. Um anne, ümmiyün okuma yazma bilmeyen. Anasından doğduğu gibi olan yani. Ümmiyün. Burada emaniyeyi belki karıştırabilirsiniz. Bu ümmiyetün emaniyyü. Bu ismi mensup değil. Değil. Kırık çoğul bu. Emaniyyü. Emaniye olmuş burada. Evet. Cahiliye. Şimdi kitabımız sınai mastarları işlemedi. Burada cahiliye kelimesini de şey kabul etti. İsmi mensup kabul etti. Halbuki bu sınai mastardır. Yani cahiliye döneminin mantalitesini, cahiliye hükmünü mü istiyorlar? Burada sıfat anlamında değil. Bu sınai mastardır. Ama artık bu alıştırma içerisinde başka çizecek başka kelime yok zaten. Evet. Kevkebun dürriyün. Dür, inci, dürriyün ışıltılı değil mi? Parlak. İnci gibi. Evet. Zeytunetin la şarkiyetin. Evet. Doğuya ait olmayan la şarkiyetin ve la garbiyetin, ne doğuya ne de batıya ait olmayan. Üç tane ismi mensup var. E'cemiyyün ve Arabiyyün. Araplar, Arap olmayan herkese e'cemi derler. Acem diyoruz biz. Özellikle tabi Acem deyince İranlıları kastediyoruz ama Acem, Acem Arap olmayan tüm milletleri ifade eder. Abkariyyün, Abkar cinler aleminden geliyor aslında kök itibariyle. Abkariyyün cinler alemine den gelen cin gibi. Yani çok zeki anlamında kullanılır. Ama bu ayette başka bir anlamı var. Evet, döşek anlamında. Yani burada döşeğin böyle etkileyici, hayret verici bir yapıda olduğunu göstermek için bu kelime kullanılmış. Araplar hayret verici veya işte çok zeki, insan o üstü anlamında abkariyunu kullanıyorlar.
Lugaviyyün, lugaviyyetün olmuş değil mi? Dille ilgili, dile ait lugatündü, lugaviyyün oldu. Çünkü bunun kök harfi. Şimdi üç harfli kök olur değil mi? İki harfli kök yok. Lugatün sonundaki kapalı t'yi saymıyoruz. Bunun kökü lega ve'dir. V düşmüş, kapalı T gelmiş. Lugat, dil olmuş. O düşen harfi geri getiriyoruz işte. İki harflilerde. Mesela yedün, yedeviyyün, el ile yapılan veya ebun, ebeviyyün şeklinde vav'ı geri getiriyoruz iki harflilerde. Aşet dinozor, dinozorlar yaşadı. Fil asril haceri. Değil mi? Taş devrinde yaşadı. Tegayyerat hayatul insani ba'de tatavvurul ilmiyyi. Bilimsel gelişmeden sonra insan hayatı değişti. Evet. Haceri var. Burada da ilmi var. El amelu taavuniyyu nafi'un. Evet. Normalde ya zammeyi kaldıramaz. Çekimleri yaparken ileride işleyeceğiz. Mesela el gaziyu demiyoruz. El gazi diyoruz. Ama şeddeli yağlarda, bu ismi mensubun yağlarında ya zammeyi kaldırabiliyor. El hanefiyyu, eşşafi'iyyu. Evet. Yardımla yapılan iş, yardımlaşmalı iş faydalıdır. Teskutul amtarur rabi'iyyetu fi Edirne. Edirne'de bahar yağmurları düşüyor, yani yağıyor diyeceğiz. Evet. İsmi mensupların mensubu ileyhlerini, yani önceki hallerini söyleyeceğiz. Kehrabaiyün, kehrabâ'u, sonunda elifi memdude var. Evet. Harbun, harbiyyün olmuş. Müennes olduğu için o da T'li olmuş. Harbun, savaş. Evet. Masrif değil mi? Banka demek. Masrifiyyün müennes olduğu için masrifiye. Basratü sonunda T vardı. Düştü. Basriyyün oldu. Siyasetün yine sonunda kapalı T vardı. Düştü. Bedeniyetün, bedenün bedeniyetün olmuş. Bedeniyün olmuş. Sonra müennes olmuş. Evet. Gazalun, gazaliyün. Evet. Gazel, Gazali de derler. Gazali de geçiyor iki türlü. Evet. Ama Diyanet İslam Ansiklopedisi değil mi? Gazali'yi tercih ettim. Evet. Artık Ceylan kendisi midir artık? Ailesinden mi? Ceylan işi yapan varmış demek ki Gazali. Veya köyünün adı Gazel'dir. Gazaliyün köyüne nispetlidir. Evet. Tabi bunu tercüme etmiyoruz. Direkt Gazali diyoruz. Gızaun değil mi? Gıda diye geçmiş Türkçe'ye. Gızaun, gızaiyun, mesrahun, tiyatro, mesrahiyyun, tiyatroya ait. Evet. Cümleleri tercüme edelim. Elektrik akımı bir saat kesildi. Evet. Boğaz'da bir savaş gemisi gördüm. Evet. Bürolar, ofisler bankacılık hizmetleri sunuyor. Yani şubeleri, banka şubelerini kastediyordur büyük ihtimal. Şam halkı Nahiv'de Basralıların görüşünü aldı. Temel iki tane dil ekolü var değil mi? Basralılar, Kufeliler. Sonradan ikisinin mezcetmiş, üçüncüsü de çıkıyor. Evet, bizim kitaplarımızda daha çok Basra dil ekolüne göre. Her ne kadar fıkıhta Kufeli Irak ehli olsak da dil kitaplarımız Basra dil ekolüne göre yazılmıştır. İzdehara şi'ru siyasiyyü, siyasi şiir parladı, gelişti Emevi döneminde. Beden eğitimi vücudu güçlendirir. Kavve yukavvi. Yukavvi olmuş. Gazali Müslüman alimlerindendir veya Müslüman alimlerdendir. Yani burada isim tamlaması yapmış. Yani minel ulemâil müslimine de diyebilirdi. İsim tamlaması Müslümanların alimlerindendir şeklinde söylemiş. Maddetun mevaddün geliyor. Şeddesi var. Evet. Gıda maddeleri çarşılarda boldur. Teveffara yetevefferu. Vardır, oradadır. Orada bir tiyatro sunumu vardır. Tiyatro oyunu vardır. Evet, ismi mensuba çeviriyoruz. Cümleyi yeniden yazmış olacağız. Burada değişiklik yapmamız gerekiyor. Ene min Suriye'de diyebiliriz. Değil mi? Ene Suriyün de diyebiliriz.
Evet, iki türlü de söylenir. Aynı anlam. Evet. Er-ramelu mineşşâti, kum sahildendir. Ne yapacağız? Mine atacağız. Er-ramlu şâti'iyyün olacak. Hâzel vi'â'u, bu kap minen nuhas, bakırdandır. Hâzel vi'â'u nuhasiyyün olacak. Tabi elif lamı da atacağız. Nuhasiyyün bakırdan yapılmadır. Bakırdır. Bu meyve suyu doğadandır. Yani doğaldır. Hâzel asiru tabi'iyyün şeklinde de söyleyebiliriz. Özel isim bu. Lisanuddin İbnü Hatibi. Değil mi? Şu harekeyi yanlış koymuş. İbn kelimesi kendisinden öncekinin sıfatı, kendisinden sonrakinin muzafıdır. Burada önemli olan muzaf tabii ki. Lisanın sıfatı oluyor. Dinin sıfatı değil. Lisanettin bin Hatib Endelüs'tendir. Biz Endülüs diyoruz ama Araplar Endelüsi. D diye okuyacağız bunu. Endelüsiyün yapacağız. Mine atacağız. Elif lamı da atacağız. Endelüsiyün. Hâzihil meseletu minen nahvi. Bu mesele nahivle alakalıdır. Nahivdendir. Hâzihil meseletu nahviyetün. Değil mi? Müennes olduğu için nahviyetün. Sonuçta ismi mensup sıfat anlamındaki bir kelimedir. İsmi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbe, mübalağalı ismi fail, ismi tafdil ve ismi mensup. Bunlar sıfat anlamındaki kelimelerdir. Haber olduklarında tabii ki cinsiyet sayı açısından uyacak. Hâzihil levhatul cemiletu, bu güzel levha minel fennil halisi, soyut sanattandır. Değil mi? Sanatın çeşitleri var. Soyut sanat. Nasıl yapacağız? Mine attık, elif lamı attık. Fenniyyün halisiyyün olacak tabii ki. Tabii müennes olduğu için fenniyetün halisiyetün. Evet. Ramazan hicretten bir aydır. Yani hicri bir aydır diyeceğiz. Ramazanu şehrun hicriyyün. Şehir erkek müzekker olduğu için hicriyyün. T'yi tekrar getirmeyeceğiz.
İstakbeltu fil matari sadikan min Kanada. Evet, havaalanında Kanada'dan bir arkadaşımı karşıladım. Kanadalı arkadaş, Kanadalı bir arkadaşı diyeceğim. Evet. Sadikan Kenediyen. Elif atacağız. Kenediyen.